Merhaba sevdiğim. Yine seni özledim. Yine seni yazıyorum. Uzun zamandır yazmamıştım seni unutmadığıma dair hiçbir şey. Sen de bittin demiştim en son seslendiğimde. Bittin sandı herkes. Ama bitmedin be sevdiğim. Hala kalbimde atan bir damarsın. Vücudumun her yerini senin aşkın sardı. Git diyemiyorum. Bitti diyemiyorum. Dilim varmıyor söylemeye. İçimdeki sen izin vermiyor. Seni düşünüyorum her sabah. Her gece yastığımda uyku tutmuyor. Olsun. Seni görüyorum ya rüyada olsa biraz mutlu oluyorum. Şimdi sen olsan yanımda diyorum. Üzülmemi istemesen, kıyamasan bana ve hep seninim desen bana ne kadar güzel olurdu biliyor musun? Hatırlamışken gerçekten benim misin hala? Yoksa o kalbine bir başkası girdi mi beni unutturacak sevdiğim? Ben hala seninim biliyorum. Belki istemiyorsundur ama kalbim hala senin olduğunu söylüyor. Sahibi ben değilim de senmişsin gibi davranıyor bu kalp. Dayanamıyorum, ağlıyorum, sigara ile dertleşiyorum ama hiçbir acımı dindirmiyor sevdiğim. Sen gel, ben sigara tiryakisi değildim. Unutma, seninle doğup seninle ölmek istiyordum. Ama sen gittin, sigarayla her sabah doğup her akşam ölüyorum. Duyuyor musun beni? Ben hala seni çok seviyorum. Sen de seviyor musun beni? Hani çocuklarımın annesi olacaktın ya. Bir başkasıyla yuva kurarsan benim çocuklarım olmayacak sevdiğim. Kimse bana baba demeyecek. Sabahlar uyandığımda bir nefes hissetmeyeceğim yanımda. Geceleri bir bebek sesiyle yatağımdan zıplamayacağım. Çünkü giderken sen bunları da götürdün. Hayatımın kadınını, çocuklarımı, mutluluğumu, her şeyimi aldın gittin. Hayalleri kaldı. Onlar da canımı yakıyorlar. Ne olur sevdiğim, dön geri. Ben çok özledim seni. Sevmesen de bir haber ver. Mutlu musun bari? Yüzsüz diyecekler bana yine sen sordum diye. Kusura bakma sevdiğim. Susmalıyım artık. Çok konuştum biliyorum. Kendine iyi bak. Sıkı giyin olur mu? Sıkı giyin. Hoşça kal sevdiğim. Hoşça kal. Hoşça kal. Aşkı hüzün.